Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kekle ilgili bir korku oyunu oynayacağız. Kanka yakında tuvalet musluğuyla ilgili de oyun çıkarırlar. Ah abi daha başta düşürdüm. Daha oyun başlamadan düş. What the hell? Evet arkadaşlar, şu an oyuna başladık. Sol yapınca gördüğünüz gibi mouse'u şöyle... <laughs> Oh! Ağzına tüküreyim. Dur dur, keki düşürme. Keki düşürüyorum. Evet arkadaşlar, ileri geri sağ sol W A S D. Abi oh, bir dakika. Dön bakayım babam benim. Aferin. Aferin. Aç kapıyı. Şu an çok iyi ilerliyoruz ama kek düşüyor. Dur. Kek değil bu, pasta. Şöyle tam ortada. Ha. Şu an arkadaşlar bu arada güzel gidiyoruz. Yani ben... E... Aa! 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 <laughs> Çok korktum. Aa! Tamam, sakin ol. Aa! Aa! Gerizekalı keki düşürdüm az daha. Arkadaşlar kontroller arada kafanızı şaşırtıyor. Sakin ol Özgür. Her an bir yerden bir şey zıplayabilir. Mesela şu cam canlanıp önüme atlayabilir. Bu oyundan her şeyi bekliyorum. Aa! Keki düşürdüm az daha. Sakin. Kapının içinden geçebiliyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Burada bir şey olacak. Sakin ol Özgür. Aa! Arkamdaki kapı kapandı. Dur sakin ol. Kekçim seni şöyle bir ortaya... <laughs> Çalma kapıyı, çalma. Kim kim çalabilir kapıyı kanka? Ben evde tek başımayım şu anda. Yani ben hariç yüz tane cini saymazsan. Aha. Aha burada bir şey olacak. Bu dönüşte bir... Aa, tamam. Pasta sakin ol. Pastanın da düşmeye meyili var ha arkadaşlar ya. Pasta da düşeceği günü bekliyordu. Yürü. Aha. Aa, aa, aa. Evet arkadaşlar, pasta düşme. Kor jumpscare'dan düşürmedim. Aç kapıyı kanka. İyi gidiyor şu anda. Ha, karanlık. Düşme gerizekalı pasta. Dur burada jumpscare var arkadaşlar. Ne oldu? O, o ne lan? Abi Allah senin cezanı vermesin. Bu ne? Pasta düşme. Pasta. Pasta hadi. Pasta. Pasta düşme. Pasta düşme. Pasta düşme. Pasta düşme. Dur sakin ol. Buraya geçeceğiz. Geçeceğiz. Abi bak. Yemin bile edebilirim. Şurada bir yerde jumpscare verecek bize. Çünkü bu kadar basit geçirmez bizi buradan. Ki çok da basit değil zaten. Abi bu ne? Sırat köprüsünü mü geçeceğim? <laughs> Evet arkadaşlar, üstte Sırat köprüsünü geçen biri başaramadı. Ettiği küfürlerden dolayı büyük ihtimalle. Hayır. Arkamda biri var ya. Bak bak arkama dönebiliyor muyum? Ben yapmayayım şimdi, ölürüm ölürüm. Bak tam girişte jumpscare yiyeceğim. Bakın arkadaşlar izleyin.
Hazırım. Hazırım. Hazırım, ver. Aa, yemedim lan. Arkadaşlar oyun bazen şaşırtabiliyor. Bu oyunlar bazen şaşırtabiliyor. Bunlar checkpoint galiba. Aynen öyle. Ağzına tüküreyim. Oyun donmaya başladı. O ne? Ne oluyor? Ne oluyor kanka? Abi koşabiliyormuşum. Aha! Yanlışlıkla yaptım ya. Tamam. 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 Gir şuraya. E E E E E E E Çiçek mi oldum? Aha, kilitledim. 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 Gerçekten kilitledim. Aha, kurtuldum. Koş. Koş koş. Koş sen, koş koş. Koş koş. Koş koş. Bir şey yok. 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 Biz profesyonel olduk. Biz koşarız. Bir burada buraları koşarak geçeriz. Ama ölürsek baştan bir daha yapmak zorunda kalacağız. Burada bize jumpscare verir. Abi yapma. Yapma. Bütün bunları aç, bütün bunları açmamız lazım. Hayır, düşme. Kilitledim mi şu an? İnşallah şu an kilitlemişimdir. A Ah, kilitledim, tamam. Tamam, kilitledim. E bu adamın pe adamın tam adam sol, sola sağa gitti, ben sola gideceğim o zaman. Ha, burada. Daha kaç tane açmam lazım ya? Kaç tane açtım ki? Dört tane falan mı açtım? Tamam olsun ya. Hey! Abi bu oyun zor ama ya. Abi durup dururken adamın peşinden gidiyorum. Abi sıkıntı yok, sen devam et yürümeye öyle. Havalı Sigma yürüyüşü. Sigma boy, Sigma boy, Sigma Sigma boy. Abi ben sana çok zarar vermeyeyim. Ha. Ha. Oh. Oh my god. Son anda düşürüyordum. Gördünüz mü keki? Koş kanka burada. Burada jumpscare gelecek. Tamam, jumpscare. Bitti mi? Abi day- dayanmıyor ki kek. Koşarken daha fena oluyor. Gerçekten çok sakin bir oyundu. Bunu troll için demiyorum. Öyle iki üç tane jumpscare oldu. Ah, tamam tamam anladım. Koşmam lazım. Diğer kapıya koşmam lazım. Tamam anladım anladım. Anladım anladım anladım. Lan! Lan!
Anladım olayı. Gidip geri dönüyoruz. Ondan sonra orası dönerken kebap oluyor. <laughs> Yapabiliriz, yapabiliriz. Koş oğlum koş. Koş, arkana bile bakma. Rüzgar gibisin. Maşallah rüzgar gibisin. Rüzgar gibisin. Maşallah. Maşallah. Yaparım, yaptım, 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 yaptım. Yaptım. Easy'di. Kolaydı, kolaydı. Hadi çabuk. Çabuk. Çabuk lan, adam arkamızda. Koş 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 koş. Bitti. Oyun bitti mi? Finito. Finito, Margarito, Spaghetti, Maserati, Bugatti, Lamborghini, Maserati. Maserati iki defa söyledim. Sonra evet. Oo, olaylar başlıyor arkadaşlar. Merhaba. Ay, sen ne kadar tatlı şeysin öyle. Uvu seni. Gel bakayım. Al. Al. Senin doğum günün mü? Ay sevindin mi sen? Al. Al. Al ye bak. Niye vermedik? Kaskımı geri ver moduna girdi. Ver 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 dedi ya. Niye vermedin ya? Ya abi ya. Bir de bundan mı kaçmam gerekecek? Bir de bundan mı kaçmam gerekecek? Ne olur. Hah. Oh tamam, bundan kaçmam gerekmiyormuş. Bu ön girişiydi. Galiba bunun devamı da gelir sene ya da bir sonraki asır. <laughs> E, oynadığınız için teşekkür ederiz. Tamamdır arkadaşlar. Ben de izlediğiniz için teşekkür ederim. O yüzden görüşürüz.